Uzman diyetisyen Melike Çetintaş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri severek takip ediyorum.
Hoş geldiniz.
Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun. Bize şeyi merak ediyorum, psikolojinin diyetteki önemi. Önce bir bundan bahsedelim.
Evet, ben aynı zamanda psikoloji bölümünü bitirdim. Çünkü aslında bir kişiye yemek yemek sadece beslenme listesi vermek değil, onu anlamak, onu motive etmek diğer türlü çok başarılı geçmiyor maalesef bu süreç. Ya da sizin diyeti bırakmanıza sebep olan motivasyonunuzu bozan sorunları bulmak gerekiyor. Bu yüzden psikoloji diyette sürdürülebilir düzen bir kurmak için çok önemli.
Özellikle mesela hani diyet yapıyorsun ya, böyle kilo verme bir anda duruyor. Durunca işte orada işte devam edip etmemek, o psikoloji.
Motivasyonu kurmak gerekiyor.
Evet.
Orada da bireyi anlamak gerekiyor. Çünkü hepimizi motive eden faktörler farklı. Atıyorum siz görüntünüz için kilo vermek istiyor olabilirsiniz. Bir başka anne de çocuklarıyla sağlıklı vakit geçirmek için zayıflamak istiyor olabilir.
Peki bu süreçte nasıl yapacağız hocam bu koronavirüs zamanı? Nasıl besleneceğiz?
Şu an tabii ki de en büyük gündemimiz bu. Koronavirüse hem yakalanmamak için hem de yakalandık diyelim ki hastalığın seyrini güzel atlatabilmek için bağışıklığı güçlü tutmak gerekiyor.
Hı hı.
Siz mesela neler yapıyorsunuz şu anda bağışıklık için?
Vallahi
Biz hocalar ne geldiyse ne <laughs> gösterdilerse akşam eve gidip hepsinden yapıyoruz. Bal çörekten tut, zencefil, biri zencefil iyi diyor. Akşam biz yine de zencefili yapıyoruz. Her şey yapıyoruz hocam vallahi.
Taze mi kullanıyorsunuz Demet Hanım?
Siz şimdi mesela bir şey tarif edeceksiniz herhalde. Eve gidince onu mesela Alişan da gerçekten deniyor.
Evet.
deniyorum, vallahi deniyorum.
Evet.
Ben de deniyorum. Birbirimize resim bile atıyoruz hatta yaptın mı diye.
Bu şimdi göstereceğiniz şey bağışıklık sistemini güçlendirici.
Güçlendirmek için bir meyve kürü hazırlayacağım.
Tamam.
Bağışıklığı güçlü tutmak için beslenme çok ama çok büyük bir faktör. Özellikle anahtar olan birkaç vitamin var. Birincisi D vitamini.
Evet.
Dışarıdan takviye olarak eminim şu anda kullanıyorsunuzdur.
Evet.
Çünkü kış aylarındayız malum, çok fazla güneş göremiyoruz. Besinlerde en çok süt, yoğurt, kefirde ve ton balığında aslında D vitamini var.
Ama kefir de hocam çok şişiriyor adamı ya.
Ben kefir içemiyorum.
Evet. <laughs> Ben kefir önermeyen bir diyetisyenim. Aslında biraz garip olacak belki ama çünkü biz kefiri mayalarken aldığımız maya ısıl işlemlerde bozuluyor.
Hmm.
Yani probiyotik alamıyoruz. Gerçek probiyotiği dışarıdan takviye olarak alıp o an yoğurda ya da süte katarak tüketebiliyoruz. Ve hepimizin bağırsak florası farklı.
Hı hı.
Bu dönemde bize iyi gelecek olan probiyotiği bulmak da zor. Her markanın içerisinde farklı suşta bakteriler var. Mesela A markasını denediniz ama birkaç günde etki etmiyor probiyotikler. Bir kutuyu bitirmek gerekiyor. Sizi yine şişirdi. Bu yüzden B markasına, C markasına geçebilirsiniz en iyisini bulana kadar.
Peki şu kürü alabilir miyiz?
Bu kür mü?
Evet.
<laughs> Bu benim danışanlarımın kahvaltıda tercih ettiği bir kür. Zayıflamak için de kullanıyoruz. Bir de kahvaltıda çok seviyorlar aslında.
Bir öğün mü yani bu? Tamam.
Şunu da aslında doğrayacaktım. Minik minik doğrayayım <laughs> elmalarımı.
Ne var meyve olarak? Elma var, incir var,
Elma var.
Yoğurt var.
Normal tam yağlı bir yoğurdum var.
kayısı galiba.
Light süt yoğurt kullanmayı çok sevmiyorum. Çok işlemden geçiyor çünkü.
Light'lar değil mi hocam?
Evet, özellikle light sütün zayıflatmadığı son tüm çalışmalarla gösterilmiş durumda. Yarım yeşil elma kullanacağım. Kuru incir ve kuru kayısı. Ups, kaçırdım bir tanesini.
Onu alayım ben. Evet.
Gerçi bu küçük bir porsiyon, bu kadar elma yeterli.
Olsun, göstermiş olalım biz.
3 tane kuru kayısı ilave ediyorum. Bir tane de kuru incir. Ve son olarak da keten tohumu. Bu arada keten tohumunda da çok fazla vitamin, mineral var. Bağışıklığı güçlendiriyor. Bunu genellikle öğütülmüş olarak almayı tercih ediyor kişiler. Siz hiç kullanıyor musunuz keten tohumu?
Ben kullanıyorum salatanın üstüne. Ama öğütmüyorum hocam, öyle atıyoruz üstüne.
Ben böyle tavsiye ediyorum.
Ha, doğrusunu yapıyorum o zaman.
Doğrusu bu ya da öğütüyorsak da o anda evde bir öğütücü olması lazım. İlk 24 saat içerisinde tüketmezsek
Tüketilmesi.
Ha, etki.
bozuluyor.
Okey.
Bu da bir tatlı kaşığı kadar. Aslında bu güzel bir kahvaltı öğünü diyebiliriz. Kabızlık varsa, kilo vermek istiyorsak, bağışıklığımızı da güçlendirmek istiyorsak bunu yiyebiliriz. Çok yiyesim geldi şu an.
Peki, çocuklar bu dönemde nasıl beslenmeli?
<laughs>
Çocuklar da önemli.
Maalesef hepsi evdeler şu anda. Sizin de videolarınızdan Hira'yı takip ediyorum.
Evet.
Ve çok fazla kilo almış durumdalar. Hem online dersler hem de çocuklar çok hareketsiz ve maalesef çocukları hep yiyecekle ödüllendiriyoruz. Burada annelerin ödül sistemini değiştirmesi gerekiyor.
Değiştirme.
Ve hareketsizliği önlemek için oturup bir ona çizgi film ya da dizi açmaktansa çok güzel egzersiz programları var internette.
Hı?
Beraber televizyonun karşısında onlarla biraz egzersiz yapmalarını öneriyorum. Bir de yemek seçen çocuklar çok fazla, sebze yemeyen işte.
Benimki çorba içmiyor hocam.
<laughs> Biz burada aç bırakmayı tercih ediyoruz. Biraz gaddarca <laughs> evet ama mesela ıspanak yemiyor.
Güzel bir yöntem.
Öğle yemeğini ıspanak yapıyorsunuz. Ben bunu yemeyeceğim yıktı.
Yemedi.
Orada annenin dayanması lazım. Akşam tekrar ıspanak veriyoruz. Çocuklar zekidir. Eninde sonunda aç kaldığı için o yemeği yiyecektir ve yediklerinde aslında ah, o kadar da kötü değilmiş diyorlar.
İşte burada psikoloji şeye devreye giriyor. Güzel. Yiyene kadar aç bırakacaksın.
Tabii. Peki hocam, en çok kilo aldıran, su içsem yarıyor dedirten hastalık nedir?
Bence kesinlikle insülin direnci. Çok rutin yapılan bir test değil insülin direnci testi. Özellikle yemekten sonra uyku hali yaşıyorsanız, sürekli dayanamadığınız bir tatlı krizi varsa, uzun süren açlıkta böyle el ayak titremesi yaşıyorsanız, HOMA-IR dediğimiz insülin direnci indeksine baktırmak gerekiyor.
Zaman zaman oluyor.
Burada da sık beslenme öneriyoruz. Yani 3 saatten fazla aç kalırsak kan şekeri stabilize olmuyor. Sürekli kuru meyve yiyebilirsiniz. Gidip bitter çikolata çok mu masum? Hayır. Sütlü çikolatadan ya da Antep fıstıklıdan arasında 3-4 kalori olan bir çikolata. Bunu yemek yerine birkaç tane kuru hurma, üzüm tüketip yanında mutlaka Meyvenin şekerini dengelemesi için bir bardak süt ya da yoğurt tüketmeyi öneriyorum.
Ha.
Ve tarçınlı olursa süper olur.
Peki bazı diyetisyenler böyle çok sık ama az az. Bazıları da günde 2 defa, bazıları günde 3 defa. Doğrusu ne bunun? Yani herkes <laughs> kendi bünyesine göre mi yiyecek?
Yani aslında şöyle, son dönemde biliyorsunuz intermittent fasting çok, aralıklı oruç çok revaçta.
Evet.
Bunu yapma sebepleri kişilerin genellikle çok pratik olması. Çünkü hepimiz genel olarak çalışan insanlar olduğumuz için günde 2 öğün beslenmek biraz daha işimize geliyor. Ancak uzun süreli açlığa dayanan diyetler sürdürülebilir olmadıkları için atıyorum ben 30 kilo verdim, intermittent fasting'i bitirdim. Hep o düzende devam edemeyeceğim için bazal metabolik hızım da bu süreçte yavaşladığından 30 verip 40 geri alma olasılığım çok yüksek.
Oluyor işte.
Gerçek yağ kaybı uzun süreli açlıkla olmaz, sürdürülebilir bir düzenle olur. Aslında çoğu diyetisyen arkadaşım günde 5-6 öğün beslenmeyi önerir ama çalışan kişiler oturup böyle şey gibi düşünmesin. Diyete başlamak çok zor, ben gidip sebze yemeğini nerede yapacağım? Bunların yerine pratik, yanlarında götürebildikleri sandviçler, dışarıda tercih edebilecekleri sağlıklı ızgara menüleri planlanabilir. Ama kesinlikle her liste bireye özel olmalıdır.
Peki ödem niye topluyoruz hocam? Benim en çok yaşadığım sorun ödem. Masajda olmazsan atılamıyor o ödem.
<chuckles> Masaj iyi geliyor diyorsunuz.
Bana öyle geliyor yani de.
Ya da nasıl atacağız?
Bilmiyorum, doğrusunu sizden öğreneceğiz.
Şimdi ödemi burada aslında şöyle bir klişe de var. Bunlar yağ değil, hepsi ödem.
Yağ mı hocam yoksa?
Aslında <laughs>
Ödem ödem.
Ya burada yağ olur mu? Ayağımın bileği.
Orada da ödem var.
ayaklarda.
Ödem oluyor.
İşte ben ödem diyorum hocam, yağ diyorsa dedim.
Dokunuyorsanız ve izi kalıyorsa ödem oluyor. Bunu teşhis etmek kolay. Özellikle kalp, tansiyon hastalıkları, varis gibi problemlerde çok fazla ödem görüyoruz. Ödemin 100 tane sebebi var ama diyetle yapabileceğimiz şey tuzu kesmek ve suyu arttırmak.
Turşu çok yiyorum hocam bu ara.
Turşu, bir tane bile
Ama bir yandan da hani hocalar diyor ya işte prebiyotik.
Ama çok yeme diyor sana.
prebiyotik.
İşte ben iki...
Sen hep çok yiyorsun. 2 günde bir ye diyorlar.
<laughs> Ne? Her akşam yiyorum.
Tabii canım. Turşu.
Ya aslında bir tane turşu 2 kilo ödem topluyor Demet Hanım.
Ne?
Ve pul biber mesela.
Sende şu anda 200 kilo ödem var.
<laughs>
<laughs> Bir tane turşu 2 kilo ödem topluyor.
Aa!
Pul biber, Türkiye'deki pul biberlerin hepsi tuzla kavruluyor.
Selen duydun mu? Ki turşu.
Ben tuz koymuyorum ama pul biberi boca etmiş yemiş, ödem çıkmış artı 3 kilo.
Ben hiç pul biber kullanmıyorum.
Bıraktım şu an turşu bitti benim.
Sumak ya da peynir zeytini tuzlu tüketmek. Bol su içmek tabii ki ödemi atan şey bu. Sodyumu vücuttan uzaklaştırırsak ödem toplamayız. Bunun haricinde kiraz sapı ve maydanoz sapının suda kaynatılması iyi bir ödem atıcı.
Lahana.
Ya o biraz daha bağırsağı çalıştırıyor aslında.
Onlar hocam o kiraz sapları falan hani böyle çayları oluyor ya normal hazır.
İşe yarıyor, işe yarıyor.
Hazır.
Onları kullanmada sıkıntı yok değil mi?
Yani eğer güvenilir bir yerden alıyorsanız evet, ama aslında kiraz sapından daha iyisi yarım bağ maydanozun sadece sapını bir bardak suyla kaynatın 3-5 dakika. Günde bir bardak tüketin. Aç tok ya da sabah akşam olması da önemli değil. Tek sorun 1-2 haftadan fazla bir ödem atıcı kullanmak böbreği yorabilir ve ekstra olmayan bir ödemi atmak. Hocam işte bana bir detoks versene diye geliyor <laughs> genelde danışanlar. 3 kilo verseniz de 4'ü geri gelecek demektir. Burada tek amaç yağ kaybetmek. Ekstra ödem yoksa bunları içmenize hiç gerek yok.
Okey.
Peki siz ekmek veriyor musunuz?
Çok.
Çok.
Genelde 6 dilimle başlıyorum günlük.
Günlük 6 dilim bayağı çok.
<laughs> Şimdi bizim mottomuz şu, bol yemeli diyet.
Aa.
Çünkü kalori kısıtlı diyetlerde çok bir yoksunluk oluyor. Yani sonra yemeğe saldırıyoruz. Ekmek kan şekerini 3 saat dengede tutabilen nadir yiyeceklerden bir tanesi. Tabii ki esmer ekmekten bahsediyorum. Çavdar, tam tahıl, tam buğday gibi. Kepek çok kabızlık ve demir eksikliği yapıyor. Çok önermiyoruz.
Hocam bir daha söylesenize ekmekleri.
Çavdar, tam tahıl, tam buğday. En sevdiklerimiz. Bir de sanki böyle ekşi mayalı, ay ben kendim yaptım, sıkış tepiş, o tok ekmekler acayip kalorili.
Yediğim şeyler.
Bence bu işkenceye hiç <laughs> gerek yok.
Şimdi vallahi bak tekrar kısıtlama gelebilir. Evde ekmek
Yapma furyası.
Yine başlayacağız fırıncılık oynamaya.
bayramı başlıyor. <laughs>
Karantinada herkesin obez olduğu bir süreç geçiriyoruz maalesef.
O yüzden öyle oldu zaten.
Pilav makarnaya kıyasla ekmek daha iyi zayıflatıyor kesinlikle. Yemek istemiyor danışanlar ya da ilk kurulan cümle şu oluyor: ekmeği kestim, asla yemeyeceğim. Hayır, artık yiyeceksiniz. Hocam yemek istemiyorum. Gerekirse zorla <laughs> yiyeceksiniz.
O derece.
Evet.
Ama nasıl ekmek ama? Beyaz ekmek değil işte.
Ama baksana kan şekerini falan düzenliyor diyor yani
İşte o ekmekler
Tok tutuyor.
gün içinde.
tok tutuyor değil mi?
Aynen. Her öğün bir dilim mutlaka olmalı.
Peki.
Akşam hocam, akşam da olmalı mı ekmek?
Evet, kesinlikle.
Mesela akşam ben mesela eve gittiğimde şimdi öğleni hadi salatayla geçiştirdim. Akşam ne yemeliyim hocam mesela?
Şimdi öğleni salatayla geçiştirmeyelim. Salatanın besin değeri çok düşük.
Öyle mi?
Yağ yakımında en önemlisi kaliteli protein alıyor olmanız.
Hı.
Vejetaryen değilseniz köfte, tavuk ya da balık tercih etmek gerekiyor bir öğün.
Süper.
Bu bizim yağ yakan, zayıflatan öğünümüz. Yanına da bir dilim ekmek koyuyoruz. Diğer öğünde sebze ve bakliyatları tüketmeyi tercih ediyoruz.
Ama hocam her akşam da ben şimdi kabak yiyorum, bir gün pırasa, bir gün nohut, şiştim artık onları yemekten.
Yumurtasız menemen yapın. Atıyorum domates, biber kavurun 2
Yumurtasız menemen nasıl?
Yumurtası menemen neyle yapacaksın?
dakika. Domates, biber, soğan koyabilirsiniz. Kırmızı kapya biber doğrarsınız. Pratik bir sebze istiyorsanız.
Aha.
Atıyorum mantar sote yapabilirsiniz.
Yanında bir dilim ekmek veriyor musunuz?
Mutlaka.
Aa dur yarın sabah bunu yapalım, ben yapayım burada erken geleyim.
Ve akşam 6'dan sonra yememeye de yine çok karşıyım. Ben gece 12'de 1'de uyuyorsam, 6'da yemek yersem gece acıkırım. Ya da ertesi sabah çok aç uyanırım.
Evet.
Bu da vücudun insülin direnci yine yükseleceği için kahvaltı yağ depolaması demek. Hatta gece 9 civarında mutlaka bir ara öğün olması gerekiyor.
Ne gibi bir şey hocam mesela?
Benim en sevdiğim bir tane kuru hurmayla bir bardak tarçınlı süt, ılık süte toz tarçın.
Tarçınlı süt.
Ve sütümüz tam yağlı ama laktoz intoleransı varsa laktozsuz tercih edilebilir.
Güzel.
Öğünü duydum. <laughs> Ben böyle bir öğün olamaz bende.
Ama hayır, akşam diyor ya. Yani 9'da bir insanın karnı acıkıyor 9'da yapma.
Gece 9'da.
Biz mesela orada ben kendimi tutuyorum. İşte böyle leblebi falan filan yiyorum. Ama mesela eşim tost yiyor. Ama ona hiçbir şey olmuyor çünkü deli gibi spor yapıyor.
<chuckles> Erkeklerin metabolizmaları çok hızlı.
Peki biz nasıl bir spor yapmalıyız? Mesela kalçalarımız çok genişledi hocam. Kilo aldık.
Evet, basen gitsin.
Evet.
Herkesin istediği sonuç olarak bölgesel zayıflama.
Evet. Hı hı.
Aslında sporun bölgesel zayıflamadaki etkisi %20. %80 diyet çünkü totalde yağ kaybetmezsek bölgesel gitmiyor. Ve ben basenim incelsin diye bacak çalışırsam ya da göbeğim gitsin diye mekik çekersem oradaki yağ kaybı duruyor.
Doğru.
Bölgesel anaerobik egzersiz yapmak, evet, kalınlaşıyoruz.
Bir dakika, nasıl duruyor mu? Biz de mekik çekersek karnımızdaki yağ gider biliyoruz.
Gitmez, hayatta gitmez. Yürüyüş yapmanız lazım. Yani kardiyo, oksijenli egzersizleri yapmanız lazım.
Oksijenli dediniz açık havada değil mi hocam?
Ya koşu bandında da olur.
Evde çünkü olmuyor, evde koşu bandında güzel ya.
Şu an dışarı çıkmak çok
Oluyor oluyor.
Oksijen ama parkta markta böyle yani deniz kenarı falan.
zor Demet Hanım. <chuckles> Koşu, işte ne bileyim, bisiklet olabilir, tenis, basketbol bunlar okey ama pilates mesela diyet sürecinde benim yasakladığım bir spor.
Şu an dışarı çıkamazsın. Şu an evde yapacaksın.
Çünkü o kişiyi evet sıkılaştıracak ama istediğimiz, atıyorum benim hedefim 55, 85'te pilates yapıp 85 sıkılaştırmak değil.
Kalırsın orada 85.
55'te pilatese gitmem lazım.
30 kilo nasıl vereceğiz hocam, ne yaptın?
Çok kolay, 30 ne ki?
Ya şimdi akşam yapacağım bunu bir dilim ekmekle.
<chuckles>
Çok acıkırsam 9'da çok sevdiğim diziler oluyor bazen. Ki bu akşam var mesela bir tanesi. Şimdi orada sizi hatırlayıp tarçınlı laktoksuz olursa daha şey.
Süt.
Yoksa ne sütüydü hocam? Yağsız mı?
Normal süt, tam yağlı. Sütler hep tam yağlı.
Ha, tam yağlı süt ve de bir tane hurma Mustafa'cığım.
Hurma.
Hadi bakalım. <laughs> Reklamlar. Hadi bakalım.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.